Dizimen kanalından herkese selamlar. Kan Çiçekleri dizisinde muhteşem bir bölüm sona erdi. Peki ama yeni bölümde neler olacak? Dilan'ın Cihan için güzel bir doğum günü pastası hazırladığını izliyoruz ama ne yazık ki Dilan'dan sonra Azade ve Baran içeri girip Dilan'ı azarlıyorlar. Tabi bu durum Cihan'ın hiç hoşuna gitmiyor. Bakın burada Dilan çıktıktan sonra Cihan da hemen peşinden gidiyor. Tabi Baran da öyle ardından baka kalıyor. Sonrasında zaten Cihan'ın söylediklerini duyan Baran'ın çok üzüldüğünü hep beraber izliyoruz. Bu arada Cevdet ve Cevriye'nin de çocuk esirgeme kurumundan çocuk talep edebilmek için bir paraya ihtiyaçları oluyor. Bu parayı temin edebilmek için Cevdet'in yüzüğünü bile sattığını izliyoruz. Ellerinde ne varsa hepsini ortaya döküyorlar. Keşke Rana o paraları alıp gitmeseydi de o paralar tam şimdi bulunsaydı çok güzel olurdu ama ne yazık ki Zümrüt ve Ali'nin bulduğu paralar Rana'nın elinde. Biz acaba Ali orada paraları sahte paralarla değiştirip işte asıl paraları saklamış olabilir mi diye düşünmüştük ama ne yazık ki anlaşılan o ki Ali ve Zümrüt gerçek paraları vermişler Rana'ya. Ancak Rana o paraları kaptırabilir ya da Mine tekrar ortaya çıkabilir. Bir şekilde Rana ve Özcan'ın tekrar ortaya çıkacaklarından eminim. Ya parayı kaptıracaklar ya da Mine ile alakalı bir sıkıntı olacak. Cihan'ın Dilan'la konuştuğunu görüyoruz. Biz zaten söylemiştik daha ilk videolarımızdan Cihan'ın Dilan'a karşı olan tepkisinden sonra aralarının çok iyi olacağını ve belki de Cihan'ın Sena ile alakalı ilk kez Dilan'la konuşacağını, yani Sena'ya aşık olduğunu, bir kıza aşık olduğunu Dilan'a söyleyebilir. Dilan'ın da zaten Cihan'ın annesinin öldüğünü öğrendikten sonra takındığı tavrın değişeceğinden bahsetmiştik. Nitekim fragmanda Cihan'ı arıyor. Aslında bu ilk iletişim, yani etkileşim diyelim ya da Sena'nın Cihan'ı arıyor olması bile aslında ona değer verdiğinin bir anlamı taşıyor. Cihan'ın çok hoşuna gidecek. Ancak Cihan hemen şey olmasın, hani yumuşamasın. Çünkü Sena'nın bu tavrı keskin ve hani acıdığı için böyle davranıyor. Yani illaki tekrar eski Sena haline dönecek arkadaşlar. Ama tabii bu süreçte Cihan ve Sena'nın aralarının güzel olması hepimizi mutlu edecektir. Ve muhtemelen Baran'la Dilan da Cihan'la Sena için farklı şeyler yapabilirler. Onları buluşturmaya çalışabilirler. Ya da işte Cihan hem Baran'la konuşup hem de Dilan'la konuşup ona göre hareket etmek isteyebilir. Acaba Sena ve Dilan karşılaşır mı gelecek bölümlerde? Bunu da hep beraber göreceğiz.
Cihan'ın da yine gitarını eline alıp Sena için şarkılar söylediğini, Baran'ın da biricik karısı Dilan için tabii her ne kadar kanepede yatıyor olsa da onun üstünü örterek aslında ona ne kadar değer verdiğini hepimize gösteriyor. Dileğimiz o ki bundan sonraki bölümlerde Cihan ve Dilan'ın artık, özür dilerim, Baran ve Dilan'ın artık yan yana yatması, aynı yatakta yatmaları. İnşallah sezon finaline doğru onu da göreceğiz. Hatta biz sezon finalinde Dilan'ın hamile kalabileceğini düşünüyoruz. Ancak gelecek bölümlerde ne yazık ki Derya kötü planlar kuracak. Hatırlarsanız o nakliye işi yapanın oğlu vardı. İsmini unuttum şu anda da. O kötü çocuk, babası kılıklı. Zaten herhalde aynı gerçekten baba oğlu olabilirler ya da kardeşi falan olabilir. Birbirlerine çok benziyorlar çünkü. Biz onun üzerinden Dilan'a kötü bir plan kurgulayabileceğini, yani Derya'nın o adamı Dilan'ın üzerine musallat edebileceğini düşünüyoruz. Cihan da Kudret Bey'le dertleşiyor ve hiç kimse beni fark etmedi, Dilan hariç dedi. Hatta abim bile fark etmedi. Tabi Baran bunları duyunca gözyaşlarına boğuluyor arkadaşlar. İnşallah gelecek bölümlerde Baran da Dilan gibi artık yufka yürekli biri haline gelip bu yas tutma olayından vazgeçer. Babaannesi aslında bilerek bu yası hep yapıyor. Çünkü kinleri, nefretleri hep sıcak kalsın istiyor Azade. Ancak inşallah Dilan bunu değiştirecek ve gelecek bölümlerde hep beraber bunu izleyeceğiz. Bu arada Seyit'in Kudret'in karısını öldürmediğini bildiğini öğrendik önceki bölümde. Yani Seyit bunu Hasan'ın yaptığını biliyor ama gizliyor. Neden gizliyor bilmiyorum. Hasan kesin onu tehdit ediyor. Bu da demek oluyor ki Hasan ve Seyit önceden görüşüyorlardı. Muhtemelen bir şeyle tehdit ediliyor. Neyle ediliyor olabilir diye düşünüyorum da. Yani Dilan'ı öldürmek falansa, ya şu anda Dilan Baran'ın yanında. Ya onu nasıl öldürebilir ki? Başka bir şeyle tehdit ediyordur. Belki Cevdet'le tehdit ediyor. Yani kendi öz çocuklarıyla tehdit ediyor. Artık her neyse göreceğiz yeni bölümlerde. Yani demek ki Seyit, biz şöyle düşünmüştük. Seyit de ateşledi ama Seyit öldürmedi, Hasan öldürdü. Seyit öldürdüğünü zannediyor diye düşünmüştük. Ancak Seyit onları Hasan'ın öldürdüğünü biliyor. Gelecek bölümlerde bu ortaya çıkacaktır. Rusya'dan izliyorum, Azerbaycanlıyım. Diziyi çok seviyorum. Her gün izliyorum ama Baran'ın tavırlarını beğenmiyorum. Çok terbiyesiz, hiç gülmüyor. Bence böylesi daha iyi. Dilan'a küçük bir gülümsemeyle bakarsa. Azade nece babaannedi, neçe iller keçip Cihan'ın ad gününü keçirmeye koymur. Baran Aga'da Dilan'a kötü davranır. Dilan da otağa çekilip otursa yaxşı olur. Güzel anlattığınız için teşekkür ederim. Mine de yok, Derya da yok, ne güzel. Keşke öyle olur. Baran Dilan birbirlerinin yanında yatsalar demiş. Hiç ayrılmasınlar. Ata Dilan Baran mutlu olsun. Hasan demiş bir arkadaşımız. Azerbaycan'dan selamlar. Bakü'den biraz yenilikler eklesinler. Kalbimiz sıkıldı.
Baran lütfen Dilan'ı üzme. Azade Dilan'a karşı iyi olsun. Kudret Bey iyileşsin. Hasan hak ettiğini bulsun. Dilan Baran mutlu olsunlar artık. Lütfen aşk başlasın. Çok güzel bir dizi. Hiç bitmesin. Ağzına sağlık. Çok güzel anlatıyorsun. Mersin'den izliyorum. Fırat babası gibi olmasın. İyi olsun. Cihan doğum gününü hak ediyor. Çok yavaş ilerliyor. Artık çabuk ilerlesin. Sıkılıyor insan. Hiçbir yol kat etmediler. Dilan Azade'ye ettiğin iyiliği görmedi. Dilan gözle yüreğe sahip olan birisi. Allah korusun. Evet hep aynı, hiç ilerlemiyor. Sıkıldık çünkü Dilan Baran hiç mutlu bölümleri yok. Dilan diziden ayrılmasın. Bu hafta Baran'ın davranışı kötüydü Dilan'a. Hiç iyi davranmadı. Seyit Kudret'e ateş ediyor. Hasan da ardından ateş ediyor. Ali'ye çok kızdım. İnşallah bunu düşünmüşlerdir demiş. O sahte para yolu ama düşünmemişler. Bakü'den Allah aşkına Kudret Bey'in eşini aramayın. Onun yanında karı mı kalır? <laughs> Kan çiçeklerini senin aracılığınla sesimizi duysunlar. Lütfen bir daha uzatılsın. O kadar bekliyoruz. Çok kısa sürüyor. Selam dizimen, ben Denizli'den katılıyorum. Seni dinlemek bize huzur veriyor. Seni dinlemek ayrı keyif. Başka anlatımlar da var ama seninki daha başka. İyi ki varsın. Senin sayende kan çiçekleri daha güzel, sürükleyici oluyor. Ya çok teşekkür ederim. Bu güzel yorumlarınızı duyunca daha çok mutlu oluyorum. Azade Hanım kimsenin suçu değil. Sadece Hasan öldürmüş. Dilan yapsana oğlunu tutsun, ilaçlarını değiştirdi. Kan çiçeklerini çok seviyoruz. Dilan da Baran da çok güzeller, çok masumlar. Baran sert görünse de çok merhametli. Dilan'ı çok koruyor. Azade kötü ruhlu bir kadın. Kendince haklı olabilir ama bu kadar gaddar olması korkutuyor. Kız onun için neler yaptı. O ise kızı görmesine rağmen görmezden geldi. Bu kadar da olmaz insaf. Baran'la Dilan'ımız artık mutlu olsunlar. Çok üzüldüler. Onları mutlu görmek istiyoruz. Kerem de çok iyi ve sempatik. Gül annesi Dilan'la Baran'a çok yardımcı oluyor. Hep koruyorlar. Dilan onlar olmasa konakta çok yalnız. İyi ki varlar. Hiç değilse yalnız değil. Yoksa Azade Dilan'ı parçalayacak vicdansız kadın neyin kini. Selam sizlere, Azerbaycan'dan selamlıyorum. Bizde bir deyim var. Her karanlık gecenin bir nurlu sabahı var. Bu dizide de kötülükler gitsin, sevinçli bölümler olsun. Senaristler biraz da yürekleri rahatlatan bölümler çeksin. Size de teşekkür ediyoruz. Güzel anlatıyorsunuz. Bir anlık sizin sesinizi dinledikçe her şeyin güzel olacağını zannediyorum. Baran Bey Allah rahmet eylesin Ayten Hanım'ı demiş bir arkadaşımız. Ne olur senarist, dizi gittikçe kötüye gidiyor. Dilan, Baran, Cihan bir yere gidip kutlasalar iyi olur ama evde yapmasınlar iyi olurdu. Azade burunlarından getirecek. Dilan çok eziliyor. Abi hiç ilerleyiş yok, sevgi yok, aşk yok. Baran çok uzak duruyor Dilan'a. Sevgi hiç yok, ne olur güzel bölümler olsun. Dilan çok ezik. Senaristler ne olur güzel bölümler yazsınlar. Baran'ı anlamıyorum. Pes, Baran Dilan'a haksızlık yapma. Sen orada kal, katil sinsi Azade'nin masasında. Dilan'dan ne istiyor vicdansız Azade? Cadı Baran da Hep şiddet, haksızlık yeter. Kan çiçeklerini seviyoruz. Azade'nin derdi bir yana. Gülüm fotoğraf paylaş falan bir şeyler yazmış da okuyamadım. Şu Baran beni sinirlendiriyor. Neden bu kadar kabasın? Biraz iyi davran. Baran'ın giç damarı bir gelir bir gider. Allah hayrınızı hayretsin. Ahirinizi hayretsin. Ne bileyim valla. Müzik çok olur. Adamı çok yorur. Çok aynı olur. Ben bu filmi sevirem demiş. Bu nasıl bir dizi? 91. bölüm Fırat'ın Hasan'ın Derya'nın yüzleri ortaya çıkmıyor. Dizi değil çizgi film izliyoruz. Selam demiş bir arkadaşımız. Hiç anlamıyor Baran. Her şeyi duyuyor ama babaanne başararak azarlıyordu. Baran duymuyor. Bunu okuyamadım. Ben de öyle düşündüm. İnşallah değiştirmişlerdir ama ikisi de çok saf. Bence yapmamışlar. Yapmamışlar zaten. Sadece güzel bir sahneydi ama bu yeni pin Dilan'ı çok fazla izliyordu. Dilan'a bir şey yapmak isteyeceğinden ya da ondan hoşlanıp onu kaçıracağından korkuyorum. Ormandaki sahneleri var. Yabancı bir çeviri. Sizlere selam olsun. Bu defa günah ev sakinlerindendi. Dilan ne bilir ki Ayten Hanım'ın yıl dönümüdür. Hakikaten ben de diyenlere razıyım. Dilan diziden çıkarsa çok meraksız olur. Dilan kızım her bölüm ağlıyorsun. Bizler de ağlıyoruz. Ne zaman gülecek yüzün? Tez zamanda Hasan'ın suçu düze çıksın. Azade Hanım'la Dilan'ın arası düzelsin. Azade Hanım'ı çok kınamayın. O bir anne evladı için, torunları için mücadele ediyor. Ancak gerçekleri öğrenince Dilan'a karşı iyiliğe doğru değişecek. Hasan'la Derya Dilan'a bu haksızlığı yapan Seyit'in ailesi cezasını bulsun. Dilan'la Baran mutlu olsun. Antep fıstığım, baklavam, top modül pupet sapkandan ördük kırmızı <laughs> olan da Avrupa'da zaten genç kızlar Dilan'ın giydiklerini giyiyorlar. Moda gençlik var. Dilan senin sayende arkadaşım anne ve babasıyla barıştı. Evden ayrılmıştı. Şimdi geriye döndü. Seni çok seviyoruz. Tarzın tarz. Çok güzel anlatıyorsun demiş bir arkadaşımız da. Yorumlar buraya kadardı arkadaşlar. Sizin de yorumlarınız varsa lütfen bizimle paylaşın. Yeni videomuzda sizin de yorumlarınıza yer verelim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.